Peygamber Efendimiz ve arkadaşlarına Mekke'de yapılan zulüm ve baskılar artmaya başlamış. Akabe biatlarıyla Müslümanlara Medine'den davet gelince Müslümanlar bölük bölük, heyet heyet Medine'ye hicret etmeye koyulmuşlardır. Mekke'de çok az sayıda Müslüman kalmıştır. Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz'i öldürme kararı almışlar. Onların bu kararı ve planı vahiy yoluyla Peygamberimize iletilmiştir. Bunun üzerine Peygamberimiz kendisine verilen ilahi müsaadeyle hicret planlamasına başlamış. Kendisine yol arkadaşı olarak Hazreti Ebubekir'i seçmiş, bineklerini ayarlamış ve evine gelmiştir. Evine geldikten sonra Mekke'nin farklı kabilelerinden gençler Peygamberimizin evinin etrafını sarmışlar. Evin içerisinde o esnada Hazreti Ali de bulunduğu için Peygamberimiz kendisine öğretildiği üzere Yasin suresinin ilk sayfasında yer alan ayetleri okuyarak kapıda bulunan insanların arasından onlara görünmeyerek çıkarak yol arkadaşı olan Hazreti Ebubekir'le buluşmuş ve beraberce hicret yolculuklarına başlamışlardır. Peygamber Efendimiz hicret yolculuğunda direkt Medine'ye doğru değil, ters istikamete doğru yol almış ve Mekke-i Mükerreme'nin 5 kilometre kadar güneyinde yer alan Sevr Dağı'nın tepesinde, üstünde iki kaya parçasının, üç kaya parçasının oluşturmuş olduğu bir mağara konumundaki yere sığınmıştır. Peygamberimizi evinde bulamayan insanlar ardından Peygamber Efendimiz'i aramaya başlamışlar. Onu öldürme planları, öldürüp getiren insanlara büyük mükafatlar ortaya koymuşlardır. Bütün bunların gerçekleştiği esnada Peygamber Efendimiz'e Mekke-i Mükerreme'den haber getiren, görevlendirdiği insanlar yer almış. Peygamberimiz ve Hazreti Ebubekir'in bineklerinin izlerini silmek üzere bir sürü ayarlanmış. Bütün bunlar Peygamberimizin bu planlı ve programlı yolculuğunun bir parçası olarak işlemiştir. Peygamberimiz arkadaşıyla beraber mağarada bulunurlarken Peygamberimizi arayan müşrikler mağaranın önüne kadar gelmişler. Onların yaklaştığını duyan ve işiten Hazreti Ebubekir Efendimiz korku ve endişeye kapılmış. Bu esnada Peygamberimize inen sekinetle ve vahiy ile Peygamberimiz Tevbe suresinde bildirildiği üzere ona "La tahsen innallâhe ma'na", korkma, Allah bizimle beraberdir diyerek onu da teskin edip yatıştırmıştır. Mağaranın önüne kadar gelen müşrikler mağaranın önünde bir örümcek ağı görmeleri üzerine oradan ayrılıp gitmişler. Peygamberimiz ve arkadaşının 3 günlük oradaki istirahatinin ardından oradan ayrılarak Medine yolculuğu başlamış ve Medine'ye varmışlardır. Peygamberimizin bu hicret yolculuğundan, Sevr'de bulunduğu süreden Çıkaracağımız dersler vardır. Her şeyden önce birincisi olarak şudur. Peygamberimiz bir yolculuğa çıkarken plan ve program yapmanın önemini bu yolculukta bize göstermiştir. İkincisi, Peygamberimizin bu tavrıyla doğru tevekkül anlayışını görmekteyiz. Peygamberimiz ben Allah'ın Resulüyüm, Medine'ye doğru giderim, Cenab-ı Allah beni korur dememiş. Tedbirini almış, ondan sonra Cenab-ı Allah'a sığınmış, tevekkülünü öyle yapmıştır. Ve yine dikkat etmemiz gereken bir başka husus da şudur. Peygamber Efendimiz yatağına Hazreti Ali Efendimiz'i bırakmıştır. Hazreti Ali Efendimiz kapıda kılıçlarıyla bekleyen müşriklere, müşrik gençlerin varlığına rağmen gözünü kırpmadan Peygamberimizin yatağına yatabilmiş ve iman ve teslimiyetini göstermiştir. Bugün bu vesileyle Sevr'i düşünen, konuşan herkesin şunu kendi nefsine sorması gerekir. Biz de Ali gibi gözümüzü kırpmadan Allah için, Allah Resulü için her şeyi feda etmeye hazır mıyız? Peygamberimiz Hazreti Ali Efendimiz yatağına bırakırken Mekkeli müşriklerin kendisine teslim ettiği emanetleri Hazreti Ali Efendimiz'e bırakmış ve sahiplerine iade etmesini istemiştir. Yani şu düşünce içerisine girmemiştir Peygamberimiz. Siz benim düşmanımsınız, beni öldürmek istiyor, planlar yapıyorsunuz. O zaman ben de bende bulunan mallarınıza el koyar giderim dememiş, düşmanının kendinde bulunan emanetini bile iade ederek emanete sahip çıkmanın önemini bizlere göstermiştir. Bir diğer husus, yol arkadaşlığının önemlidir. Peygamberimiz böyle anlamlı ve özel bir yolculukta yanına Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i yol arkadaşı seçmiştir. Hazreti Ebu Bekir o esnaya kadar sıddıkiyetini ortaya koymuş olan bir insandır. Dolayısıyla peygamberin yolcusu olmak, ona yol arkadaşı olmak için hepimizin imanı Hazreti Ebu Bekir gibi sıddık derecesine ulaşmış olmalıdır. Yine Hazreti Ebu Bekir'den hareketle şunu da hatırlamalıyız elbette. Mekkeli müşrikler mağaranın önüne geldiğinde Hazreti Ebu Bekir kendisi için endişeye kapılmamış. Yanında bulunan peygamberimize gelir, zarar verirler diye endişesini ifade etmiştir. Dolayısıyla Hazreti Ebu Bekir'in tavrından, hicret yolculuğunda, yolculuk esnasındaki tavrından da peygamber sevgisinin nasıl olması gerektiğini anlıyor ve öğreniyoruz. Bir diğer husus da şudur. Peygamberimiz ve arkadaşını Cenab-ı Allah korumuştur. Hazreti Yusuf'u kuyuda, Hazreti İbrahim'i ateşte, Hazreti Yunus'u balığın karnında yalnız bırakmayan Cenab-ı Allah, Peygamberimizi de mağarada sahipsiz bırakmamış, koruyup muhafaza etmiştir. Bütün bunlardan anlıyor ve öğreniyoruz ki biz Allah rızası için hareket eder ve o düşünceyle yaşarsak Cenab-ı Allah'ın yardımı ve nusreti her daim bizlerle de beraber olacaktır. Peygamberimizin hayatındaki yaşanılan hadiseleri sadece tarihte yaşanmış bir olay olarak dinleyip, anlayıp, anlatıp geçmemeli. Oradan hayatımıza alacağımız dersleri alarak hayatımızı daha da anlamlandırmalıyız. Dolayısıyla her Müslüman için Sevr'in, Peygamberimizin hicret yolculuğunun ve onun altında yatan derin izlerin ders niteliğinde mesajları vardır. Alabilmek temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum.